Merhaba arkadaşlar, bugün Tap and Win'in yeni oyunu olan oynuyoruz. Buradan oynayacağımız modu seçiyoruz. Burası da market, buradan uçak alabiliyoruz, mermi alabiliyoruz. Her neyse, hadi başlayalım. Buradaki lazerler çok önemli. Beyaz olan en güçlüsü. Seviye atladığımızda bize iki tane seçenek yani güçlendirme sunuyor. Öldüm ya. Bu arada adamla savaştığınızda rokete sürekli basın, bu da benden taktik olsun.
Evet be kazandık. Evet hangar gidelim yani envanter. Buradan aldığınız eşyaları uçağa takmayı sakın unutmayın. Beyaz lazerde almayı unutmayın. Evet eşyaları aldık, şimdi oyuna girelim. Adamın uçağı benden güçlü olamaz.
Yine kazandık, bu oyunun iyi olacağına inanıyorum. Her neyse millet, benden bu kadar. Görüşürüz sonraki videoda.